Hmm. Dım. Madım. Şamadım. Ah, alışamadım. Alışamadım. Bu acısız arabeske alışamadım. Alışamadım. Bu topyekün arabeskle uyuşamadım. Alışamadım. Alışamadım. Alışırlar demiş ama alışamadım. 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 Alışırlar demiş ama alışamadım. Sokakta kızlara caka satmak için üniforma giyen bir delikanlıyı bilmem kaç yıl hapse atarken hiç yetkisi olmayıp hala sağa sola durmadan emir verenlere, Mührü Süleyman'a el koyanlara alışamadım. Vallahi tanımam, elini de sıkmam diye laflar edip sonra dönenlere, aması huzurda esas duranlara, yere kadar eğilip hele tek öpenlere. Hele hele onlara hiç alışamadım, alışamadım. Yağcılığın böylesine alışamadım. Alışamadım. Padişah sülalesine uyuşamadım. Alışamadım. Arabeskin böylesine alışamadım. Seçimle gelmiş belediye başkanına emirle işten el çektirmeye, alışamayan her kim olursa kürsüden, ordudan, işten atmaya alışamadım. Kanımıza canımıza kumar oynar gibi bir koyarım, 5 alırım. Yok bir koyarım, 15 alırım. 100 veririm de 1000 alırım demesine hala alışamadım. Ev kirasını dolarla ödemeye,
1,000, 2,000.
İngilizce miting sloganı duymaya,
No, no, no. Well, maybe.
bir somun ekmeğe 1000 lira saymaya,
1 lira saymaya, 1 lira saymaya.
alışamadım, alışamadım. Arabeskin bu türüne alışamadım. Alışamadım. Bezirganın kültürüne alışamadım. Alışamadım, alışamadım. Arabeskin bu türüne alışamadım.
Tüy derler, tüy derler, tüy derler adama tüy derler.
Oho!
Milletin yıllardır istemediğine, istemediğine, istemediğine. Üç kişiden ikisinin döne döne hayır, hayır, hayır dediğine hala boyun kırmayı, baş eğmeyi, Efendimiz, Efendimiz, Efendimiz demeyi anlayamadım, anlayamadım, anlayamadım. Alışamadım, alışamadım. Yağcılığın böylesine alışamadım. Alışamadım, alışamadım. Alaturka arabeskle uyuşamadım. Alışamadım, alışamadım, alışamadım. Bu acılı arabeskle alışamadım. Bu anayasanın kefili benim, deldirtmem. İlk evvel asker, sonra doktor olacaksınız. Böyle aydını ben ne yapayım? Asmayalım da besleyelim mi? Bu veciz sözlere alışamadım. Mucize yaptık, çağ atlıyoruz. Millet alıştı, zam istiyor. Anayasa bir kere çiğnenmekle bir şey çıkmaz. Tepesine binerim, ümüğünü sıkarım. Onlar çiçekle uğraşsın. Bu büyük sözlere alışamadım, ah alışamadım. Yurtta barış, dünyada barış diye papağanlar gibi tekrarlarken okulun duvarına savaşa hayır yazan 15 yaşında kızcağıza işkence, polis, mahkeme, zindan, tüm dünyaya rezil olmamıza. Alışamadım, alışamadım, alışamadım. Bu arabesk demokrasiye alışamadım. Alışamadım, alışamadım, alışamadım. Alışan alışmış, ben niye alışamadım? Alışamadım, alışamadım, alışamadım. Bu arabesk demokrasiye alışamadım. Alışamadım, alışamadım, alışamadım. Alışırlar demiş, hala alışamadım. Alışamadım, alışamadım. Alışırlar demiş, galiba alışamadım.
Can.